Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ben Kimim videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben kimim? Adım Ali Adnan Taşçı. Ee, on yedi yaşındayım. YouTube'a bu sene başladım. Ee, eski tecrübelerim var. O yüzden YouTube'a geri döndüm. En fazla abone yaptığım kanalım e, Wesley alttan tire yetmiş yedi kanalım. yüz elli abone olmuştu. Bu kanalın önerisine koymuştum ama sonra da kaldırdım. Ee, oraya abone olanlar vardı. O yüzden oraya içerik gelmeyecek. Bunu da buradan duyurusunu yapayım arkadaşlar. Evet, şu an sesim ve görüntümü gördüğünüz gibi görüntüyü bilgisayardan, sesimi de bilgis-, bilgisayardaki mikrofondan alıyorsunuz. Evet. Böyle bir kanalımız var. on abonede özel içerik geleceğini söylemiştim. Evet, bura şu an kafayı yiyor. Gördüğünüz gibi iki tane shorts videom var. F S serime de devam edeceğim. Yarın video var, haberiniz olsun.
Hepiniz.
Şurayı durduralım. Öyle arkadaşlar, e, okuyorum. E, belirli bir kazancım yok. Aylık bir kazancım yok. E, öyle. İşte bu kanalı açmam sebebim biraz cep harçlığı gibi. YouTube'dan para kazanma amacıyla ve kanalımı büyütmeye teşvik etmek olacak. İşte ikinci videom izleyenler olmuş. Böyle. yüz on beş yorum da geldi. Hemen seri yeni bölüm. Yeni bölüm gelecek. Böyle arkadaşlar, kendimden böyle bahsedebilirim. Ee, webcam videoları yüz, yüz abonede. yüz aboneyi geçtikten sonra webcamli videolar da gelecek. Şu an kameramı açmıyorum. Ee, kayıt programı olarak O B S kullanıyorum arkadaşlar. Ee, hepsinin ayarı tam şu an. Böyle yazdığım içeriği de göstereyim size. Hatta okuyabilirim. Öncelikle herkese selam. Ben Adnan. Bu kanala sizin yorumlarınız, yorumlarda söylediğiniz oyunları oynayıp ben de isteğiniz, isteğinize göre içerik üretiyorum. Zaten e, yorumların, videoların altına yazıyorum. İki günde arkadaşlar bir video bir shorts diye. Siz de bunun farkında olarak e, bekliyorsunuz videoları, biliyorum. Evet, shorts videomuz iki bin izlenmiş. beşte like almış. Güzel bir etkileşim kasmaya çalışıyoruz. Şu an dört videoda on abone mükemmel. O yüzden e, F S serisine devam edeceğim ama başka bir e, oyun oynamamı istiyorsanız onu da yazabilirsiniz yorumlara, bu videonun yorumlarına. Öyle arkadaşlar, işte şunları kapatalım. Arkadaşlar e, diğer kanalımı da göstereyim. Dur bekle. Nerede o? Yanlış yere girdim. Ha arkadaşlar, bir de şundan bahsedeyim. Kanalı özelleştir. Size stüdyoyu göstereyim. Böyle her şey açık açık. Şimdi kontrol paneliye girdik arkadaşlar. Şimdi Kanalınız daha fazla izleyici çekiyor. on abone yeni başarı. Gördüğünüz gibi YouTube'da beni başarılandırdı. Arkadaşlar şimdi size şöyle içerik, şöyle izlenme sayılarını ve beğeni sayılarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi iki tane videom var. Uzun videolardan, normal YouTube videolarından. Herkese açık, kısıtlamalar yok. Arkadaşlar bu arada F S ikide bu bölümde telif hakkı gelmişti buraya. O bozuk ses olduğu yer işte o teliften dolayı oldu. Gördüğünüz gibi bir Eylül'de yayınladım, üç Eylül'de bunu da yayınladım. iki gün oldu. İzlenme yüz otuz dört arkadaşlar. İlk videoda iki yüz otuz. Gayet iyi normal videoya göre. İki tane yorum almış. Biri iki beğeni almış. Biri bir beğeni almış. Şöyle shortslara gelelim. Shorts'ta da yine aynı dediğim, e, gibi iki günde bir. Şöyle arkadaşlar bu da bin iki yüz. Bu da iki bine dayandı. Burada, e, dislike almışım üç tane. Anlamadığım bir şekilde. Böyle gönderiler. Burada evet arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu. Hemen geri geldim. Ee, böyle ben kimim videosu gelecek dediğim gibi. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok. Sadece burada bir tane yanıtımız var. O da gelsin de. Yani gelecek. Ondan da bahsedeyim. Şöyle analizlerimi göstereyim. Evet yirmi sekiz günde, hatta bunu yirmi sekiz değil arkadaşlar bir yedi güne çekelim. Gördüğünüz gibi yedi günde bu, biz bu buralara geldik. Hatta belki daha kısa bir sürede. Şöyle yedi gün yaptığımızda dokuz abone kazanmışız yedi günde. İzlenme saati, e, saat başına s-, işte sekiz, sekiz buçuk öyle. Görüntülenmem üç, üç bin beş yüz. Öyle arkadaşlar. Ortalama sayılarda böyle. Böyle göstereyim dedim arkadaşlar. Topluluk, bunu daha bilmiyorum bu ne. Altyazı ve ses. Bunlara altyazı ve ses yok. Hiçbirinde. Ses var da altyazı yok. Telif hakkı işte burada bir videom kaldırılmıştı. Onu geri düzelttim. Özelleştirme. Evet kanalın burada bilgileri var. Ses kitapçığı. Burada telifsiz müzikler var. Telif olmayan. Buradan kullanabilirsin diyor YouTube ama biz tabii ki de bulaşıyoruz. Şöyle analizler. Evet gördüğünüz gibi on abone. Son yedi gün içinde de yine on aboneydik arkadaşlar. Hatta iki bin yirmi dörtte hiçbir şey yok olmamış. <laughs> Şaka yapıyorum tabii, öyle değil. Evet. Burada güncel abone sayısıyla videomuzu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an on aboneyiz. on abonede özel içerik geleceğini ilk videoda söylemiştim. on abone olduğumuz için Bugün böyle bir video çekeyim dedim. Kendimden bahsedeyim dedim. Kanalımı göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, hedef şu an küçük hedefle başladım. iki yüz abone. Hedef iki yüz abone arkadaşlar. Daha on aboneyiz. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı, yorumlarda isteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.